Mao iktidara geldiğinde Çin halkının büyük bölümü fakirlik içinde yaşıyordu. Pirinç tarlalarında zor şartlarda çalışıyor ve ancak kendilerini besleyebilecek kadar üretebiliyorlardı. Ama en azından karınlarını doyurabiliyorlardı. Mao'nun bin dokuz yüz elli sekizde başlattığı Büyük Atılım adlı ekonomik programsa tüm Çin'i büyük bir felakete sürükleyecekti. Büyük Atılım, Çin'in sanayi ve tarım üretimini ikiye katlamak sloganıyla başlatılmıştı. Propaganda posterlerinde Çin'in ürünlerinin batılı ülkeleri nasıl kıskandıracağı anlatılıyordu. Mao, komünist ideolojiyi topluma uygulayarak her sorunu çözecek bir lider gibi tasvir ediliyordu. Bunun için önce tarım kolektifleştirildi. Kişisel üretim yasaklandı, tüm köylüler binlerce kişiden oluşan dev komünlere toplandı ve askeri bir disiplin içinde kolektif üretime zorlandı. Mao sık sık tarlaları geziyor ve köylüleri teftiş ediyordu. Aynı dönemde Komünist Parti tüm ülkeyi zararlı hayvanlardan temizlemeye yönelik bir kampanya başlattı. En istenmeyen hayvansa ürünlere zarar verdiği düşünülen serçelerdi. Tüm ülkede büyük bir serçe avı organize edildi. Yüz binlerce Çinli sapanlarla, taşlarla, tüfeklerle serçe öldürmeye koyuldu. Çok sayıda serçe cesedi getirenler örnek bir komünist olarak alkışlanıyordu. Ama bu garip kampanya Komünist Parti'nin hiç düşünemediği bir sonuç verdi. Serçe nüfusunun yok denecek seviyeye inmesi, serçelerin avladığı küçük böceklerin hızla üremesine neden oldu ve bunlar ürünlere çok daha fazla zarar verdiler.
bin dokuz yüz elli sekizde komünler arası yarışmalar yapıldı. Her komünün ne kadar ürün verdiği ölçülüyor ve fazla verenler örnek gösteriliyordu. Her komün daha da yüksek kotalara ulaşmak için yeminler ediyordu. Bir sonraki hasatta hepsi kotalarını fazlasıyla doldurduklarını açıkladılar. Ama verilen rakamlar sahteydi. Her komün kendini daha fazla üretmiş gibi gösterebilmek için sahtekarlık yapıyordu. Hatta bazıları biçilmiş ekinleri teftiş alanlarına yeniden dikip kotayı doldurmuş gibi görünmeye çalıştı. Bu komünal sistem yanlış istatistiklere neden oldu ve bu da çok büyük bir yanılgı doğurdu. Komünist Parti, Çin'in gereğinden çok daha fazla tahıl ve pirinç stokuna sahip olduğunu ve gelecek dönemde başka işlere ağırlık vermek gerektiğini açıkladı. Bu nedenle on milyonlarca köylü tarlalardan çekilip dev bir kanal inşaatına sürüklendi. Propaganda filmlerinde büyük bir neşe ve motivasyon içinde gösterilen köylüler, gerçekte kısa sürede moral ve fiziksel çöküntüye uğradılar. Güvenliksiz şartlarda çalıştırılan on binlerce insan iş kazalarında yaşamını yitirdi. Komünist Parti, her işçi bir metre kanal kazacak ve proje üç ay içinde bitecektir diye kaba bir hesap yapmıştı. Oysaki kanalı bitirmek on yıldan fazla sürecekti. Büyük atılım sırasında fabrikalardaki işçilerin çalışma saatleri ikiye katlandı ve makineler hiç durmayacak şekilde çalıştırılmaya başlandı. Ama tamir ve bakım için bile durdurulmasına izin verilmeyen makineler kısa süre sonra bozulmaya başladılar. Fabrikalar harap oldu.
Aynı sıralarda Mao, büyük atılımın bir başka hedefini daha açıkladı. Çelik üretimi bir yılda tam iki katına çıkarılacaktı ve bu üretim sadece ağır sanayi tesislerinde değil, aynı zamanda köylülerin küçük fırınlarında da yapılacaktı. Mao, komünist ideoloji gereğince emekçilerin kol gücünün adeta sihirli bir etkisi olduğuna inanıyordu. Bu kararla birlikte on milyonlarca Çinli amatör yöntemlerle çelik üretmek için seferber oldu. Kapı tokmaklarından tencerelere kadar buldukları her demir eşyayı eriterek ilkel fırınlarda çelik üretmeye çalıştılar. Kadınlar saçlarını kesip fırınların çamuruna karıştırıyordu. Ormanlar bu iptidai fırınlara odun yetiştirmek için yağmalandı. Şehirlerde yaşayan insanlar, örneğin doktorlar bile iş dışındaki saatlerinde ulusal bir görev sayılan çelik üretimine katılıyordu. Ama tüm bu kampanya çok akılsızcaydı. Çinliler sadece çelik üretiyorlardı. Herhangi bir yararlı araç değil. Dahası üretilen çelik o kadar kalitesizdi ki hiçbir işe yaramıyordu. Felaketin boyutları bin dokuz yüz elli dokuzda ortaya çıktı. Köylüler çelik üretimi veya kanal inşaatı için işe sürülürken tarıma boş verilmişti. Sahte üretim rakamları ürün fazlası gösteriyordu. Ama gerçekte büyük ürün açığı vardı. Birkaç ay içinde büyük bir kıtlık baş gösterdi. Kuraklık durumu daha da kötü hale getirdi. Ve bin dokuz yüz altmışta dünya tarihinin en korkunç kıtlığı patlak verdi. İki yıl içinde yaklaşık kırk milyon insan açlıktan kıvranarak can verdi. Mao'nun büyük atılımı büyük bir faciaya dönüşmüştü.
Film boyunca komünizmin ne kadar acımasız ve zalim bir ideoloji olduğunu inceledik. Ancak belirtmemiz gereken diğer bir gerçek, komünist rejimlerin deyim yerindeyse son derece akılsızca düşünmeleri ve davranmalarıdır. Mao'nun Büyük Atılım adını verdiği sözde kalkınma projesi bunun açık bir örneğidir. Büyük Atılım, komünist ideolojinin donuk kalıplarının gerçek hayata hiçbir şekilde uymadığını, Marx, Lenin veya Mao gibi komünist teorisyenlerin sanki çok bilimsel ve akılcı düşünceler gibi gösterilen teorilerinin içi boş birer saçmalık olduğunu göstermektedir. Komünistler yanlış bir ideolojiye inanmışlar ve bu ideolojiyi zorla toplumu uygulamaya çalışarak insanlığı büyük felaketlere sürüklemişlerdir. Komünizmin bu kadar akıl dışı bir sistem oluşturması aynı zamanda Allah'ın Kur'an'da inkarcılar için bildirdiği "onlar akıl erdirmez bir topluluktur" ayetinin de canlı bir tecellisidir.
Büyük Atılım dönemindeki kıtlığın tek nedeni Komünist Parti'nin saçma politikaları değildi. Mao ve taraftarları kıtlığı aynı zamanda bir cezalandırma yöntemi olarak da görmüşlerdi. Kıtlıktan en çok zarar gören bölgeler, komünist rejime yeterince itaatkar görünmeyen kent ve köylerdi. Komünist Parti bu bölgelerdeki mahsulleri kasten toplatmış, aynen Stalin Rusyası'nda olduğu gibi ambarlarda saklamış ve köylüleri bilerek ölüme mahkum etmişti. Çin komünistlerinin bu denli acımasız olabilmelerinin nedeni ise insanlığa olan bakış açılarının bir sonucuydu. Aynen Lenin veya Stalin gibi Mao da insanları bir hayvan sürüsü olarak görüyor ve onlara hiçbir değer vermiyordu. Genç yaşlarından itibaren benimsediği Darwinist felsefenin doğal bir sonucuydu bu. Nitekim Mao, Çin sosyalizminin temeli Darwin'e ve evrim teorisine dayanmaktadır diyerek uyguladığı vahşetin dayanağını açıkça ifade ediyordu.
Mao'nun bu Darwinist felsefesi, Harvard Üniversitesi tarihçisi James Rippucci tarafından şöyle açıklanır. Mao'nun fikirleri, Darwinist ironi ve çelişkilerin güçlü bir karmasıydı. Mao bin dokuz yüz altmış dört yılında bütün aşağılık hayvanlar yok edilecektir diye tehdit savurmuştu. Bununla düşmanlarını insanlıktan çıkarıyordu. Devrime tepki duyanları evrimsel başarısızlıklar olarak görüyor ve soylarının tükenmesini hak ettiklerini düşünüyordu. Mao'ya göre halkın düşmanları, yani komünist olmayanlar ve dindarlar insan değildi ve insan olarak muamele görmeyi hak etmiyorlardı. Mao'nun zulmüne maruz kalanların başında Çin işgali altındaki Doğu Türkistan'da yaşayan Müslüman Uygur Türkleri geliyordu. Komünist rejim Doğu Türkistan'da yürüttüğü uzun vadeli soykırım politikasıyla milyonlarca masum insanı acımasızca katletti. Kasten bu bölgede gerçekleştirilen nükleer denemeler sonucunda on binlerce çocuk sakat kaldı. Uluslararası kuruluşların da tespit ettiği bu soykırım politikası günümüzde de tüm acımasızlığıyla sürmektedir.